Evet arkadaşlar, bugün size Icardi'nin şarkınız, Icardi'nin şarkısı yani Aşkın Olayım şarkısını söyleyeceğim. Like, abone. Onlar yoksa video gelmez. Bayağıdır gelmiyor zaten. üç hafta dört hafta falan oldu. Başlıyorum. İnsan yalnız doğar da yalnız ölmezmiş, naber? Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanmışım tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya. Gözlerimi kısarım, güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Çok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım. Ve arkadaşlar şarkım böyleydi. Yanımıza ikinci Icardi'miz geliyor. üç, iki, bir. Icardi!
Hadi.
Görüşürüz.